Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, YouTube'da bir arkadaş var. E, demiş ki jantı nasıl yaptın? Jant ayarı. Buraya geliyoruz. Pro Tweaker indir. Şurada do dosya nokta com işte. Bunun linkini ben size veririm açıklamada. Ee, buradan dosyayı indir diyeceksin. Bekliyorsun burada dosyayı. Bu videoyu senin için çekiyorum aslında. Buradan inmesini bekleyelim. Ben videoyu duraklatayım burada. Evet, e, Pro Tweaker indi. Buradan e, çıkıyorsun. Live for Speed L F S'nin dosya konumunu açıyorsun. Ee, buraya indirdiğin işte bunu al böyle at buraya. Bunu al buraya at. Ben atmayacağım, bende var burada gördün. Buna şimdi bir dakika, yanlış bastım. Şimdi geliyorsun, tamam mı? Bunu indirdin. Buraya geliyorsun. Jant yaması, İstediğin jant olabilir. Jant yaması L F S diyecektim. Buradan niye inmiyorsun ya? Buradan jantı indiriyorsun. Ben indireyim. Göstereyim sana. Şu jantı indireyim ben. Tamam mı? Bir jant indir. Burada duraklatayım. Jant insin, geleceğim. Evet, gördüğün gibi jant indi. Ee, buradan karşıdan yüklemeler. Tamam. Şimdi bunu görüyorsun, açıyorsun. Allah Allah, açmadı. Bir dakika, benim tamam. Buradan jant de. Bunların ismi aynı olması lazım. Yeniden adlandır de. Tamam mı? Bunu gel böyle yapıştır. Bunu kopyala. Şu D D S'yi alma. Yapıştır. Bunu böyle yeniden adlandır yap.
Cem'i yeniden adlandır yap veya D D S'yi. Bunu sil. O ya şey aynı şeyse yapmana gerek yok. Bunu böyle yapacaksın. Şimdi L F S'nin dosya konumunu aç. Data de. D D S'ye gel. Bunu D D S'ye at. D D S yazan. Sonra çık. Ee, burada Rims klasörü sende olmaz. Bunu ee, yeni de klasörde bunu Rims koy. Onu Rims koy. Yeni klasör Rims. Sonra gel buraya. Yine yeni klasör oluştur. Private koy. Şunu bu şimdi bunu buraya at. Ben de taşı değiştir diyor. Sen ne demez. Yeniden adlandır. Bu arada bunu kopyalaman lazım. Kopyala. Sadece kopyalayacaksın. Bunu kapat. Geri gel. Geri gel. Şimdi L F S'ye gir. Şöyle gireyim ben. Aslında kanalımda videosunu çekmişim. Sen herhalde görmemişsin. Tekrardan bir senin için tekrar çektim. Şimdi garajda ya da tamam de böyle bekle. Şimdi buradan ProTweaker'ı aç. Evet de. Ee, evet de ProTweaker'ı aç. Bunu buraya atıyorsun. ProTweaker'ı aç diyorsun. Buradan Add to Presets diyor. Sen de seçili değilse mesela buradadır. Bunu L F S'yi seç. Böyle yap. Sonra Rims Manager'de sen de buralar hiç yoktur. Hiç. Yani böyle yazılar olmayacak. Adrim. Buraya yapıştır yapıyorsun. Buraya da. Buraya da. Şimdi buraya nokta D D S yapıyorsun. Bir dakika, küçük harflerle D D S. Yukarıya da nokta cem yapıyorsun. At diyorsun. Burada şimdi sana yazı gelecektir. Nerede o? Tamam mı? Ona tıkla, o yazıya tıkla. İstediğin janttır. Load'a tıkla, tamam de. Şimdi gördüğün gibi böyle. Garaja gel. Gördüğün gibi jant oldu. Ee, video bu kadardı. İnşallah anlamışsındır. Ee, kanala abone olursan sevinirim.